Ayın ortasında bir sarı yıldız, mavi cübbeler giymiş.
Erciş, Van'ın en kalabalık ve en gelişmiş ilçesi. Doğal güzelliğini Van Gölü'nün maviliğiyle bütünleyen Erciş'in geçmişi tarih öncesi dönemlere uzanıyor. Kimi kaynaklara göre Urartular tarafından kurulduğu belirtilen ilçe, Med, Pers, Roma ve Bizans gibi pek çok kültürün egemenliğine girmiş tarihi boyunca. Erciş'in bu köklü tarihi kültürel bir zenginliği de kazandırmış ilçeye. Erciş hem tarihi dokusuyla hem doğal güzellikleriyle hem de modern bir kent olarak Doğu Anadolu'nun gözde ilçelerinden. Van Gölü Havzası'ndaki en geniş ovalardan birinde yer alan Erciş, Süphan Dağı'nın heybetini, Van Gölü'nün sakin maviliğini ve eşsiz bir folklorik mirası duyumsayarak başlıyor her yeni güne. Bu folklorik zenginliğe, yöre kültürüne emek veren, gönül verenlerden biri de Mehmet Bülbül.
Bizim köyde düğün var, gel oyna, gül oyna, sen oyna. İçinde sevdiğim var, gel oyna, gül oyna, geç başa mendil salla. Sevdiğini almayan, gel oyna, gül oyna, gül oyna. Demesin düğünüm var, gel oyna, gül oyna, geç başa mendil salla. Te te. Bizim köyün kızları gel oyna, gül oyna, sen oyna. Çekilmiyor nazları, gel oyna, gül oyna, geç başa mendil salla. Dillerde söyleniyor, gel oyna, gül oyna, sen oyna. Erciş'in güzelleri, gel oyna, gül oyna, geç başa mendil salla. bin dokuz yüz elli elli beş yıllarında bu türkülere başladım. Düğünlere vardık, düğünlere gittik. Bizim düğünler demeli çevirmeli olarak devam ediyordu. Ve elli beş seksen yıllarına kadar yetmiş dokuz tane türkü yaptık ve Kültür Bakanlığı'na arşive kaydettik. Bu türkülerin arasında on altı tanesi notaya alınmış, şu an için T R T'de ve bazı sanatçılar tarafından okunmaktadır.
Vatanım, cennetim benim. Al kanla yoğrulmuş bayrağım benim. Seher vakti yükseklerden bakışın güzel Türkiye'm. Dört mevsimin ayrı ayrı nakışın güzel Türkiye'm. Bayrak şeref şanımızdır. Ay yıldız öz canımızdır. Üstündeki kanımızdır. Sana layıktır Türkiye'm. Türkiye'min şeref şanı, şehitlerim dökmüş kanı, Mehmet Bülbül'ün öz canı, sana kurbandır Türkiye'm. bin dokuz yüz seksenden sonra şiir yap, yazmaya başladım ve iki yüz tane şiir yaptım. Bunu bir kitap haline getirdik. O kitabım şu an için mevcuttur yani hazırda. Bu kitapta yüz tane türkünün birer dörtlüğü vardır. Ayrıyeten Erdiş'e has olarak maniler vardır, deyişler vardır ve geri kalanı da şiirler vardır. Mesela anne üzere, baba üzere, evlat üzere, tabiat üzere, insanlar üzerine, anne baba üzerine şiirler yapmışım. O şiirlerimi de iki bin dokuzda kitap yaptım. İkinci bir kitap yapmak arzusundayım. Bitmiş durumda. yüzüncü yılda, yüzüncü Yıl Üniversitesi'nde profesörler tarafından incelemektedir o kitabım. Bu kitabım dini bir kitap olacaktır. Peygamberlere ait olan yirmi sekiz peygamberin hayatını yazmışım ve yaşantılarına ait de şiirlerini yapmışımdır. O yirmi sekiz peygamber ne şekil cefalar görmüş, ne şekil yaşantılarına ait şiirlerini yazmışım alt kısmına. Yine şiirleri bana aittir. Elinde maşa gider ataşa, kızlara paşa menşure. Erdiş'in öz türküleri, birçok türküler Emrah'tan kalma. Onları dile getirdik, onları derledik. Birçokunu da ben kendim sözünü yazdım. Müzik arkadaşlarıyla beraber çalıştık ve müziğini yaptık. Onu da kaydettik arşive. Menşure Hanım Erdiş'te bir bayan. bin dokuz yüz elli elli beş yılları arasında tabi Gönül ferman istemez derler. Menşure Hanım şimdi de yaşıyor yani. Erciş'te değil, Van'da yaşıyor. Kocaya gitmiş. Bu gönül ferman istemez. Bir gün düğüne girdik tabii. Düğünde folklor oynuyor. Ben de aniden dile getirdim işte. Elinde mili bülbüldür dili, mahallenin gülü Menşure Hanım diye oynadık ve bu türküyü dile getirdik. Elinde oya gidiyor toya, dodağı boya Menşure Hanım. Elinde oya gidiyor toya, dodağı boya Menşure Hanım. Tey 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 tey. Elinde mili bülbüldür dili, mahallenin gülü Menşure Hanım. Elinde mili bülbüldür dili, mahallenin gülü vah Menşure Hanım. Tey tey tey. Yüksek konağın gelini gelir sallanı sallanı, görser konağın yolunu, almayınca gitmem seni. Görser konağın yolunu, almayınca gitmem seni.
Yöre türkülerini ve oyunlarını gelecek kuşaklara aktarmaya kararlı Mehmet Bülbül. Mehmet Bülbül, yörenin türkülü oyunlarına sesiyle değer katıyor. O, seslendirdiği her yöresel türküyle Erciş'in özgün kültürüyle daha da yakınlaşıyor. Yöreye özgü her türkü, her oyun ona Erciş'i anlatıyor, yani doğup büyüdüğü toprakların tüm öyküsünü, tüm birimini. Mehmet Bülbül'ün hedefi ise Erciş'i anlatmak, yöresinin yaşam kültürünü ve folklorunu tanımak, yaşamak ve yaşatmak.
Eganistan gelir kervan, dizimde kalmadı derman. Komşu kızı ben sana hayran, almayınca gitmem seni. Komşu kızı ben sana hayran, almayınca gitmem seni.
Çok kısa sürede yani e, hem söz hem müzik şeyi üretebiliyorsunuz yani.
Ee,
Gerçekten e, sizin gibi değerlere sahip çıkmak lazım her zaman.
e ben bunu bin dokuz yüz altmıştan beri bu türkü sözlerini yazıyorum, türküleri yapıyorum, derliyorum. E, malumunuz eskiden demeli çevirmeli türküler vardı.
Demeli çevirmeli de mesela ilk bukleyi veya ilk kıtayı mesela siz söylediğinizde ikinci bir okuyucu da onun tekrarını söylüyordu değil mi?
Aynen.
Aynı o şekil.
Benim sözümü mesela ben diyorum ki şık şık bilezik kolunda kolunda sallanır hamam yolunda yolunda. Benim bu dediğim sözü siz çeviriyorsunuz.
Onun evet, demeli çevirmeli bu.
Aynısını siz bir demeli çevirmeli oluyor ve folklorda öyle devam ediyor.
Evet yani
Mehmet abi, bu son zamanlarda çok güzel bir türkü yapmıştın.
Efendim,
Havurun kızlar yıkalım bu kenti. Bunun bir şeyini bize açıklık getirebilir misin abi?
şimdi Hamurun Yıkak Bu Kenti türküsünü bir düğüne gittik. Tabii düğünde baktık ki kızlar dağılmış ve yerde hemen hemen haraba gibi bir hale gelmiştir. Ben orada düşündüm, ya dedim ben bunlara bir türkü yapayım. Evet. Ve o sözlüğü orada yaptım işte. Havurun yıkak bu kenti, burada kızlar tükendi. Havurun yıkak bu kenti, burada kızlar tükendi.
Çok güzel. Şimdi
Ve sözlerini sonradan, sonradan sözlerini yazdım.
müziğini de aynı anda mı yaptınız yoksa yazdıktan sonra mı şey yaptınız?
Anda hayır hayır hayır. Aylarca uğraştık.
Hı hı.
Bunun tabii müziğini ne şekil yapalım, nasıl bir makam bulalım, nasıl bunu yerleştirelim ve en son işte siz gibi arkadaşlarımız, müzisyenler geldiler bir araya. O yazmış olduğum söze bu müziği bulduk ve böylece türküyü yaptık.
Önce isterseniz bir bukle okuyun, bir müziğine bakalım. Nasıl bir makamlarına bir bakalım.
Olur. Makamı şöyle bir şey. Tabii bunun müziğini de biz yaptık kendimiz. Şöyle bir şey yaptık. Dama serdim minderi, eridim kaldım deri. Şimdi bir hayal oldu Erdiş'in düğünleri. Ha vurun yıkak bu kenti, burada kızlar tükendi. Ha vurun de vurun siz vurun yıkak bu kenti, burada kızlar tükendi. Tey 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 tey.
Davul zurna çalıyor, kız nişanın geliyor. Oğlan oynamak ister, kız oğlanı koymuyor. Ha vurun yıkak bu kenti, burada düğün tükendi. Ha vurun de vurun siz vurun yıkak bu kenti, burada düğün tükendi. Havluya attı minder, yüzünü bana dönder. Eğer gönlüm bendese anama elçi gönder. Ha vurun yıkak bu kenti, burada düğün tükendi. Ha vurun de vurun siz vurun yıkak bu kenti, burada düğün tükendi. Bende şu an için altı yedi tane oyun var. Bu oyunlar Türkiye'nin hiçbir yerinde hiçbir folkloru oynamamıştır. Ama şimdiki gençler de bir türlü uyum sağlamıyorlar. Yani bu oyunu oynayalım diye oynayamıyorlar. Çünkü saz çıktı ya, saz aynı makamda çalıyor gidiyor. Onlar da tutup öyle gidiyorlar. Halbuki öyle değil. Bizim yapmış olduğumuz folklor, bizim yapmış olduğumuz oyunlar daha farklıdır. Düğünlerde öyle söylenirdi ki akşamleyin folklor tutardı. Sabahleyin bir bakardım bir, birisi kapıyı açmış derdi ya güneş çalıyor, halen folklor devam ediyor mu? Bizim zamanımızdaki folklorlar üç beş makamda oyun oynanırdı ve sabahlara kadar devam ederdi.
Erciş'te yöresinin kültürel değerlerini geleceğe taşımaya görev bilmiş, amaç edinmiş bir sıcak yüz Mehmet Bülbül. O, yöreye ait türküleri ve halk oyunlarını derleyerek bu kültürel emaneti unutulmaktan koruyor. Sözlü halk oyunlarına sesiyle renk katan Mehmet Bülbül'ün seslendirdiği yöre türküleri Erciş'ten çok uzaklarda yankılanıyor. Duyarlılığını yazdığı şiirlere de yansıtan Mehmet Bülbül, dillerden düşmeyen Menşure Hanım türküsünün de söz yazarı. O, yaptığı çalışmalarla Erciş'in folklorik zenginliğine katkıda bulunan ve bu değerlere ömür katan bir sıcak yüz. Mehmet Bülbül, Erciş'in sıcak yüzü. O, Anadolu'nun sıcak yüzlerinden yalnızca biri.
Yar ateşi, yar ateşi, yaktı beni yar ateşi. Gurbet elde boynu bükük, koydu beni yar ateşi. Gurbet elde boynu bükük, koydu beni yar ateşi. Yaprağını döktü güller, feryat eder her bülbüller. Yarımı götürdün eller, yaktı beni yar ateşi. Götürdü yarımı eller, yaktı beni yar ateşi.